Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. 26. sezon geldi arkadaşlar ve ilk sezon pas itemleri sizlere göstermek istiyorum. Ben sezon pası aldım arkadaşlar. Burada çok şık bir kıyafetimiz var, sırıtma diye. Ve artı olarak devam ediyoruz. Mitralyözümüz var, paramız var. Satır, ilk yardım çantası, silah. Bu koli bandına sezon pasta gerek var mıydı? Şüpheli. Özel harekatı zırhımız var. 8'de aslında pompalı tüfek olması iyi, güzel. Küçük demir balta ve demir kazma normalde. Normalde daha fazla veriyorlardı. Bu sefer 5 tane. Silahsız sandığımız var arkadaşlar. Sezon paslarımız bu şekilde. Size en iyi ödüllerden bahsediyorum arkadaşlar. En iyi ödül hangisi? Sırıtma. Zaten belli arkadaşlar. Çok güzel. Silahsız sandığımız var. Oo, bu çanta çok hoş ve çok da güzel bir çanta arkadaşlar. Rezonatör normal. Var zaten. Enerji hücresi. AK-47, M16 ve solma modelli bir motorumuz var arkadaşlar. Bakalım başka. Bunlar en iyi ödüller arkadaşlar gösterdiklerim. Geri kalanı zaten baktığınız zaman çok genelde hep aynı eşyalar. Oo, bu sene fiberglass da var. Sezon pasının içinde o da güzel. Şimdi takvime geldiğimizde arkadaşlar etkinliklere. Gemi enkazı etkinliğimiz var. Günlük bonus etkinliğimiz devam ediyor. Komin, liman laboratuvarı ve maden çalışması. Şimdi biraz hızlı bir şekilde ben şu gelen kutudan bir kit alayım. Çünkü kitim bitti. Lazım olacak bana. Bir de yanıma yakın bir silah alsam yeter. Çok da fazla abartmaya gerek yok çünkü. Şu silahı hiç kullanmayacağım ya. Onu kullanmak istemiyorum.
Ya da alalım ya, merak ettim, onu kullanmayı çok istiyorum. Deneyelim, bir şey olmaz, denemekten bir şey olmaz. Bir de hemen bir tabanca alalım. Kalsın, bize lazım olur. Silahlar da bu arada benim hep gitmiş ya. Olmaz size sandığı açalım ya. Hem de videoda canlı canlı. Arkadaşlar bol bol gelen kutunuzu kontrol edin. Bakın. Gerekli olan bir şey varsa hemen alın. Evet. Sandığı açmaya başlayalım arkadaşlar. Düşük seviye. İdare eder bir seviye. Koruyucu güzel. Oo, bu pompalı tüfek efsaneymiş. Mini Uzi'miz var. O da güzel. Şimdi buradan alacağım bir Uzi. Başka da bir şey yok. Bir ilk yardım çantası. Birader sen gene öleceksin herhalde. Açlıktan gebereceksin yani. Ne kadar açsın ya. Abi şu tarlada şu havuçlardan olmuş mu? Olmuş. Bu arada bu 26. sezonla ilgili arkadaşlar genel bir video yapmayı düşünüyorum ama o video şu an değil. Ama çok yakın bir zamanda yapacağım. Bir, iki gün falan içinde yapabilirim yani. Şu an daha yeni geldi. Biraz iyice bir incelememiz lazım. Ya aslında benim bütün yakın silahlar ortalıkta yok. Aslında şu levyeleri kullanalım ya. Şimdi şeyde hiç gerek yok. Normal silah kullanmak biraz saçma olur. Hadi başlayalım. Bu arada arkadaşlar kanala abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Last Day on Earth Survivor'da arkadaşlar bildiğiniz gibi video atmaya devam ediyorum. Sadece bu aralar biraz 3-4 gündür video atmıyorum, farkındayım. Ama video atmaya devam edeceğiz.
Bu arada arkadaşlar perde görevi hemen gelmeyebilir. İnşallah gelir ama bakacağız. İlk gemi enkazına gidelim. Yeni sezonun ilk videosu gemi enkazı. Bakalım orada ne olacak.
Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done.
Ama günden güne Lastday arkadaşlar eskisi gibi değil, güzel güncellemeler geliyor oyuna. Onu fark ettim. Şimdi selamun aleyküm. Şu silahı bir deneyelim. Façacı. Hasar 45'miş. Biraz yavaş ama. Yani vurma tekniği. Selamünaleyküm kardeşim. Oo. Bir tık bu silah hile ya. <laughs> Böyle silah mı olur? Çok beğendim silah bu arada. Silah çok güzel. Kardeşim bence hiç gelme. Elindeki silah çok tehlikeli. Gel ben çok tehlikeli silah var elinde. Lan yürüyün gidin lan buradan. Silah efsane.
Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling
Bitti bu kadar ya. 2 dakikada bitirdim. <laughs> Saniye sürmedi. Pat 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 pat. Hiçbir şey kalmadı. Güzel lootunuz var mı bari? Ya bu halatlar istemiyorum artık ya. Halat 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 halat. Şuna bak ya. Kardeşim selamünaleyküm. Bana çok güzel bir ödül ver. Bir şey demeyeceğim. İdare eder. Evet arkadaşlar, kanala abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. 26. sezonla ilgili detaylı bir video gelecek arkadaşlar. Kanalda bildirimleri açmayı unutmayın. Ve arkadaşlar görüşmek üzere.